Evet, şimdi de hücredeki organelleri inceleyeceğiz. Öncelikle bana bir söyler misiniz? Hücre çeşitlerimizi ikiye ayırdık. Neydi? Prokaryot, ökaryot. Prokaryot ve ökaryot arasındaki en büyük fark neydi? Zarla çevrili organel prokaryotta yok, ökaryotta var.
Çekirdek zarla çevrili organ var.
Şimdi ben organelleri anlatacağım ama organelleri anlatırken prokaryot bir hücre üzerinden anlatamam. Neden? Prokaryotçunun çekirdeği yok, mitokondrisi yok. O yüzden onun üzerinden anlatmam bir anlamı yok. Kimin üzerinden anlatacağım? Ökaryot, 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 hücre, ökaryot hücreler, hücre üzerinden anlatacağım. Ökaryot bir hücrenin içerisine girdi. Dımdızlak bir alan. Buna ne dedik biz? Sitoplazma, değil mi? Dımdızlak bir alan var, sitoplazma. Sitoplazmanın içerisinde de organeller bulunuyor. Şimdi organelleri çift zarlı, tek zarlı ve zarsız olarak inceleyeceğiz. Çift zarlı organel, çift zarlı, zarlı organellerimiz. Çift zarlı bir organel söyle. Hücrenin en baba organeli.
D N A, ay çekirdek.
Güzel. Çekirdek. Çekirdek görevlerini hemen yazalım. Çekirdek ne yapıyor?
Müdür.
Müdür, kurucu.
Yönet. Evet.
Hemen şöyle yazalım. Yönetici, yönetici, kurucu, kurucu. Neyse, bu çekirdeğin iki tane çok önemli görevi var. Bir, metabolik faaliyetlerin yürütülmesi, metabolik faaliyetlerin, faaliyetlerin yürütülmesi, yürütül, yürütülmesi. Evet, Türkçemi geliştireceğim. Ve bir de kalıtım faaliyetlerinin yürütülmesi. Bu kalıtım faaliyetleri nedir? Üreme falan falan. Evet. Şimdi bütün ökaryot hücrelerde bir çekirdek mi var? Bütün ökaryot hücrelerde bir çekirdek mi var?
Evet. Evet.
Hayır. Mesela protistalarda paramesyum.
Evet.
Senin mübarek canlın, sevimli canlın. Paramesyumda iki tane, iki tane, iki tane çekirdek var.
Ne? Terliksi hayvan. Terliksi hayvan.
Büyük çekirdek, <laughs> büyük çekirdek. Bazen çekimde olduğumuzu unutuyoruz <laughs> Nuraycığım. Küçük çekirdek. Neyse alışacaksın. Biz doğal, doğal çekim yapıyoruz. Büyük çekirdek, büyük çekirdek neyi sağlıyor? Görevi ne? Metabolik faaliyet. Metabolik faaliyet, faaliyet. Küçük çekirdek neyi sağlıyor? Üreme faaliyetleri.
Peki başka çekirdek sayısı fazla olan hücre var mı? Çizgili kas. Şimdi normalde hücre bölünmesinde karyokinez dediğimiz çekirdek bölünmesi, bir hücrede iki çekirdek oluyor. Sonra sitokinez, sitoplazma bölünmesini gerçekleştiriyor. Bu çizgili kas gibi hücrelerde ne yapıyor? Sitokinezi gerçekleştirmiyor. Sitokinezi, sitoplazma bölünmesini gerçekleştirmediği için bir hücrede iki çekirdek bulunuyor. Bu arada çek, şöyle şu yapıda oluyor çizgili kasımızın şeyi. Çizgili kasta ise iki çekirdek bulunur. Çizgili kas hücrelerinde hücreleri birden birden fazla çekirdeklidir. Çekirdeklidir. Bunu da söylemiş olalım. Tamam mıdır? Bir diğer, bir diğer çift zarlı organelimiz kim? Mitokondri. Mitokondri. Mitokondri neyi sağlıyordu? Görevi neydi?
Enerji.
Enerji santrali. Enerji, enerji santrali. Santrali. Şimdi size dedim ki prokar, bu A T P, e, enerji molekülümüz A T P ortak. Hani Madiye Şebnem notu olarak mübarek üç harfleri vermiştik. D N A, R N A, A T P bütün canlılarda ortak. A T P enerji molekülü de yine bütün canlılarda ortak. E bunu üreten kim? Mitokondri ama ökaryotlarda. Peki prokaryotlar nasıl üretecek? Mitokondrisi yok. Onlarda zarla çevrili organel yoktu. Onlar nasıl üretiyorlardı A T P'yi? Dikkat! A T P'nin üretilme yolu vardı bir tane sitoplazmada. Glikoliz evresi. Glikoliz bütün canlılarda ortak, sitoplazmada ortak. Orada yapılıyor. Ayrıca şimdi mitokondrisi olmayan prokaryot canlılarda muadili vardı. Mitokondrinin muadili neydi? Mezozom. Mezozomla ne yapıyordu? A T P üretiyordu. Prokaryotlarda, prokaryotlarda A T P üretimi üretimi diyoruz. Tamam mıdır bu da? Oldu mu? Tamam. Sırada krojanlara geldik. Plastikler. Plastitler. Plastikler bunlar da çift zarlı. Plastiklerin içerisinde kloroplast bulunuyor. Hemen söyleyelim bu arada.
Arkadaş nedir? Bitkiye, bitkiye yeşil rengini veren, rengini veren, veren fotosentez için, fotosentez için A T P üreten. Şimdi hücre, burada bitkide hücre asıl bütün metabolik faaliyetler için enerjiyi mitokondride üretiyor. Ama kloroplastta üretilen A T P kimin için kullanılıyor? Fotosentez için kullanılıyor. Yani bunu alıp diğer faaliyetler için kullanmıyor. Sadece fotosentez için bunu kullanıyor. Tamam mı? Tamam. Bir diğer plastitimiz ne dedik? Lökoplast. Bu renksizdir. Renksiz. Bitkinin köklerinde bulunur. Bitkinin köklerinde bulunur. Bulunur dedik. Bir diğer plastitimiz rengarenk olan krocanlarımız. Kromoplast. Kromoplast. Krolar. Niye kro deniliyor? Rengarenk giyinenlere bir kro deniliyor. Kro, renkli. Buradan istersen kodlayabilirsin. Kromoplastların içerisinde ksantofil, karoten, likopen diye üçe ayırdık. Ksantofil, S harfi, T harfi, K harfi bu şekilde aldım. Bitkiye, bitkiye, bitkiye sarı renk verir. Örnek. Örnek. Limon. Bitkiye turuncu renk verir. Örnek. Havuç. Bitkiye kırmızı renk verir. Örnek. Tomato, domates. Oldu mu? Oldu. Buradan da istersen S harfiyle sarı renk, sarı sarı, T harfiyle turuncu, K harfiyle de kırmızı harf şeklinde kodlayabilirsin. Şimdi Ö S Y M'e bir tane soru sordu. Tabii ki Ö S Y M'in birebir sorduğu şekilde söylemiyorum ben. Aklımda tutamıyorum. Onu birazcık da kendimde bir böyle harmanlayıp size sormaya çalışıyorum. Domates ilk başta çıktığında yeşil yeşildi. Sonra biraz sararmaya, daha sonrasında güneşi gördükçe nazlı nazlı kızarmaya başladı. Bunun sebebi nedir? Evet.
Kloroplast değil mi?
Şey.
Bak yeşildi, sarıya döndü, sonra kırmızıya döndü. Mesela sonbahardayız. Bitkilerin, ağaçların yaprakları yeşil. Ne oluyor? Sararıyor, kızarıyor, sonra da dökülüyor. Bunun sebebi aha da şudur. Plastitler, plastitler birbirine dönüşür. Oldu mu? Demek ki birbirlerine dönüşüyormuş. Sırada tek zarlı organeller. Tek zarlı organeller. Tek zarlı organellerden ilk kimi söyleyeceğim biliyor musunuz? Endoplazmik retikulum. Haydi kulum dermiş gibi. Şimdi Ö S Y M kim kime köken verir diye de böyle soruları var. Onu da şöyle kodlamak istiyorum. Bir tane olay anlatacağım size. Diyelim ki benim tekstil fabrikam olacak. İnşallah bakalım belki tekstil fabrikam olacak. Tekstil fabrikasının kurucusu kim? İlk başta ben. Kurucu B. Fabrikamı kurdum. Bu fabrika için ne lazım? Sermaye, mitokondri, para, enerji. Enerji eşittir A T P için ne demiştim ben? Para, money, money değil mi? Tamam. Mitokondriyi buldum. Neyse burada işte plastiklerde işte yan şeyler, sermayeler falan. Sonra kurucu her zaman kendisine bir yardımcı seçmez mi? Değil mi? Ayak işlerini yaptıracak birini seçmesi gerekiyor. Burada çekirdek, çekirdek endoplazmik retikuluma köken verir. Diyor ki seni seçtim Pikachu. Müdür yardımcısı. Müdür ya da şey e, müdür diyelim. Müdür. Şimdi büyük bir tekstil fabrikası. Şimdi bunun da dışarı ve içeri işleriyle ilgilenmesi için iki tane müdüre ayırıyorum. Bunu da nasıl ayırdım? Diyorum ki granüllü endoplazmik retikulum, retikulum. Biraz vaktinizi alabilir miyim? Zil çaldı ama şurayı bitireyim.
Beş dakika.
O zaman çıkmayalım. Erken çıkarız. Bir diğeri ise granülsüz. Sanki granüllü kahve, granülsüz kahve gibi. Granülsüz endoplazmik retikulum. Peki ikisinin arasındaki fark nedir? Granüllü ribozomlu. Ribozomlu. Granülsüz ribozomsuz. O zaman diyorum ki ribozomlu Ribozomsuz. Ribozomun görevi neydi?
Protein sentezi.
Protein sentezi. O zaman endoplazmik retikulum granüllüyse bunda ribozom var. Ribozomun görevi ne? Protein sentezi. Protein sentezinden sorumlu. Sentezinden sorumlu. Granülsüz endoplazmik retikulum ribozomsuz. O zaman protein sentezi dışındaki her şeyden, her şeyden sorumlu, sorumlu. Protein sentezi dışında sen metabolik faaliyetlerde e, enerji kaynağı olarak ne kullanıyordun? Kayıp mama, karbonhidrat ya. O zaman diyorum ki karbonhidrat, karbonhidrat, yağ, bunların bütün metabolizmasını bu düzenliyor. Oldu mu? Oldu değil mi? Tamam. Sonra bu endoplazmik retikulum diyor ki ben de kendime bir yardımcı seçeceğim. Bu endoplazmik retikulum kime köken veriyor biliyor musunuz ki? Biliyor musunuz? Golgi. Kime köken verdi? Köken verir. Endoplazmik retikulum Golgi'ye köken verdi. Seni seçtim Pikachu dedi. Oldu mu? Şimdi bu Golgi'ye diyorum ki bunun görevi salgılama, salgılama, paketleme, paketlemeci. Şimdi burada tekstil fabrikası dedik ya, dışarıdan mallar gelecek. Gelen mallar paketlenecek değil mi? İşte ketenler paketlenir, ipekler falan falan. Salgılama, paketleme. Şimdi yeni nesil sorusu olarak ben bir soru sorayım. Bu arada Ö S Y M'de zaten ee, nasıl diyeyim, buna benzer sorular soruyor. Hemen bir soru sorayım. Şebnem Hocam akşam yemeği için soğan kavurmak için hmm, soğanları doğradı. Gözleri sulum sulum sulandı. Gözlerinin sulanmasında hangi organel daha çok çalışmıştır diye sorsam.
Golgi aygıtı.
Golgi ne yaptı? Salgıladı. Habire salgıladı.
Salgılar.
Portakalıma, ay kış geldi. Şimdi portakal mandalina falan bir böyle şey yaparken ne yapıyoruz? Böyle kabuğunu elimizde açarken böyle fışkırıyor. O neden dolayı?
Golgi.
Salgılama. Golgi salgılıyor. Oldu mu? Tamam mıdır? Bir yerde ne kadar çok bir böyle bir sıvı varsa, enzim aktivasyonu ya da mukus bir şeylerin salgılaması fazlaysa hangi organın aktivasyonu daha fazla? Golgi. Oldu mu? Kameraya bak. Evet. Bir diğer lizozom. Şimdi bu lizozoma Hem Golgi köken verebiliyor, hem de endoplazmik retikulum köken verebiliyor. Lizozomu ne diye kodlayalım? Parçala Johnny. Şimdi bu fabrikanın sonuçta atık maddeleri de olabilecek. O zaman ben diyorum ki parçala Johnny. Parçala Johnny. Parçalayıcı. Neyse. Şimdi dışarıdan alınan bir şeyleri ne yapıyoruz? Sindirim için ya da atıkları, metabolik şeyleri, zararlı maddeleri yok etmek için lizozom parçalıyor. Lizozomda bilmemiz gereken, embriyo dönemindeyken mesela iki kilogramlık bir et parçasıyız ya, normalde el hemen oluşmuyor. Böyle bir et parçası olarak oluşuyor. Lizozom ne yapıyor? Şu parmaklarının arasını aldığı genetik şifreyi emre göre parmakların arasındaki etleri parçalıyor ve parmaklar oluşuyor. Tamam. Ne olacak canım? Devam ettirelim. Ne oluyor? Lizozom aradaki parmaklarımızın arasındaki hücreleri kontrollü bir şekilde parçalıyor. Bu da kontrollü parçalama olayı. Ee, otoliz diyoruz. Otoliz. Otoliz. Embriyo döneminde embriyo, embriyo, pardon, kendi kendini parçalıyor. Otofaji. Buraları da pek kesin. Otofaji embriyonun parmakları arasındaki arasındaki kontrollü, kontrollü, kontrollü hücre, hücre yıkımı, yıkımı diyeceğim. Kendi cümlelerim ancak bu kadar. Şimdi bir de otoliz. Oto neydi Latince'de? Kendi kendine. Liz parçalama. Otoliz. Kendi kendini parçalama. Kendi kendimizi ne zaman parçalarız? Aynen. Kendi kendini parçalama. Ölüyken. Ölüyken, öldüğümüzde ne oluyor biliyor musunuz? Şu lizozomun etrafındaki zar eriyor ve sindirim enzimleri var bunun içerisinde. Sindirim enzimleri dışarıya çıkıyor ve hücreyi yok etmeye başlıyor. Cesetler niye belirli bir zamandan sonra kokuyor zannediyorsunuz? Çürümeye başlıyor içeriden. Koku geliyor. Mesela uzun zaman Kalan bir ölüyü bulduklarında inanılmaz derecede dehşet kokar. Bu otopsi yapanlar falan burunlarına artık o kokuyu hissetmemek için bir mantar krem sürerler. Bazı filmlerde de görürsünüz. Evet, poşetimiz düştü. Evet. Burası da tamam mıdır? Tamam. Bir diğer, heh, bu arada dipnot, not. Bitkilerde, bitkilerde bu yok. Lizozom yok. Lizozom yok. Peki lizozom yoksa bu ne yapacak? Bunlarda da koful, sindirim kofulu falan gibi şeyler var. Orada depoluyorlar. Şimdi lizozom dedik. Bir diğer tek zarlı organelimiz peroksizom. Peroksizom hem bitki hem hayvan hücresinde var. Hidrojen peroksit. Hidrojen peroksit denilen bir madde var. Çok zehirli. Bunun parçalanmasını sağlayan organel. Hidrojen peroksitin parçalanmasını sağlar. Burası da tamamdır. Tamam. Ve son olarak son tek zarlı organelimiz koful. Koful. Şimdi kofulun bir sürü çeşidi var. Bu koful çeşitlerini aklımızda tutmak için şunu söyleyeceğiz. Koful çeşitleri. Şöyle en sevdiğiniz şeyi düşünün. Tam da akşam olmuş, karnımız acıkmış. Mesela bir cheesecake düşünsek mi? Genellikle kızlar cheesecake, erkekler de çiğ köfte düşünüyor. Ne düşünelim?
Cheesecake.
Cheesecake. Evet, sen Metin?
Evet.
Döner. Acıktık galiba. Aa, e, ne oldu? Ağzımıza suyu aktı mı?
Evet.
O zaman ne diyelim? Salgı kofulu. Ağzımızın suyu aktı. Sonra aldık onu yedik. Yiyelim mi? Yedik. Beslendik mi? Beslenme kofulu. Olay böyle hikaye şeklinde anlatıyorum ki aklınızda bir şeyler canlansın. Bu şekilde en azından getirebiliriz. Beslendik. Yedik, beslendik. Karnımızda biz onu sindirdik mi? Sindirim kofulu, sindirim kofulu. Sonra lazım olanları depo ettik mi? Depo kofulu. Lazım olmayanları boşalttık. Boşaltım kofulu. Oldu mu? Aklınızda kalır mı? Kaç tane oldu? Beş tane. Şimdi boşaltım kofulu. Bir de bu boşaltım kofulundan, boşaltım kofulundan bir not önemli. Tatlı sularda yaşayan, tatlı sularda yaşayan, yaşayan Bir hücreli protistler, amip, öglena gibi canlılar, yaşayan e, canlılar, canlılar fazla suyu, fazla suyu atmak için, atmak için boşaltım kofulunu kullanır. Atmak için boşaltım kofulu, kofulu kullanır, kullanır, kullanır. Ö S Y M bir tane soru sordu. Dedi ki, tatlı sularda yaşayan bir canlı, niye gülüyorsun Metin? Tatlı sularda yaşayan canlılar fazla suyu atmak için aşağıdaki yapılardan hangisini kullanır dedi.
Hı hı.
Ve şıklarda, şıklarda boşaltım kofulu yoktu. Kontraktil koful,
Kontraktil var ya.
koful yoktu. Hangi isim vardı biliyor musunuz?
Nasıl yok ya? Ne vardı?
O yüzden diğer isimleri de veriyorum. Burgan.
Ne? Vurga mı?
Şıklarda bu vardı. O yüzden size olabildiğince bütün isimleri, Latince isimleri vermeye çalışıyorum.
Vurgan benim aklıma geldi.
Oldu mu? Evet, işte benim gibi biyoloji olmazsa, böyle vermezse kalırsınız. Ve son olarak zarsız. Zarsız organeller. Organeller. Zarsız organellerden ne biliyorsunuz?
Sitoplazma.
Ribozom, ribozom,
Ribozom.
sentrozom
Sentrozom.
ve hücre iskeleti elemanları, hücre iskeleti elemanları ve çekirdek
Çiç.
çik. Aslında D N A böyle nasıl diyeyim yumak halinde ya. Etrafında herhangi bir şey olmadığı için zarsız denilmiş bu yapıya. Bu çekirdekçik için diyorum ki D N A'nın D N A'nın yumak hali, yumak hali. Ribozom organeli ne yapıyordu? Protein sentezi, protein sentezinden sorumluydu, görevini yazıyoruz. Sentrozom bölünmede, bölünmede zaten daha çok açacağım sentrozomu. Bölünmede görev alır, görev alır. Hücre iskeleti elemanları da hücreye diklik sağlar. Hücreyi derler, toparlar.
Hı hı.
Bu kadar bizim için yeterli. Şimdi size sorayım. Çekirdek, bitki, hayvan ve bakteri olmak üzere bu üç canlıda var mı?
Ne?
Çekirdek.
Çekirdek, hayvan, bitki.
Bakteride var mı?
Bakteride çekirdek yoktur ki.
Bakteride yok, güzel. O zaman ne diyorum?
Hı hı.
Şöyle diyelim. Bitkide Bitkide, hayvanda, hayvanda ve bakteride, bakteride bulunup bulunmamasına göre şöyle bir tablo yapsam, şöyle bir tablo yapsam. Bitkide sentrozom yok mesela. Sentrozom. Sentrozom hayvanda var ama bu ikisinde yok. Kloroplast, kloroplast ya da plastitler diyelim. Kloroplast demeyelim de plastitler. Bitkide var, hayvanda yok, bakteride yok. Ya da lizozom, lizozom hayvanda var, diğer ikisinde yok. Sonra koful. Koful ikisinde de var. Koful, koful var. Ama büyük az sayıda, az sayıda. Bunda ise küçük çok sayıda. Farkını bilmemiz gerekiyor. Bu kofulda özellikle şunu söyleyeyim. Mesela kofulun büyüklüğüne bakarak bitkinin e, yaşını tespit edebiliyorsun. Bitki gençken kofullar daha küçük. Yaşlandıkça mer- koful büyüyor, merkezi bir hale alıyor. Yani şöyle söyleyeyim, dertten, kedergen, kederden her şeyi o kofulun içerisine atmış, o koful şişmiş şişmiş, merkezi bir koful haline gelmiş. Bu şekilde kodlama veriyorum. Oldu mu? Evet, başka ne diyeceğiz? Plastit, mitokondri dedik, endoplazmik retikulum, lizozomu söyledik, peroksizomu, kofulu söyledik, sentrozomu söyledik. Daha da söyleyeceğimiz bir şey yok. Konumuz bitmiştir. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.